Sular Vadisi Viyadüğü burası. Sular Vadisi Viyadüğü diye geçiyor. Kanal İstanbul'dan yaklaşık 45 kilometre üzerinde. Toplam 45 kilometrelik bir proje Sayın Cumhurbaşkanım. Büyük köprüye geldik Sayın Cumhurbaşkanım. Sazlıdere Barajı'nın hemen mansabında olan köprü 860 metre uzunluğunda olacak. Yürüme. Kendi sınıfında Türkiye'nin en büyük köprüsü olacak Sayın Cumhurbaşkanım. Arz edeceğiz onu size. İki tane büyük ayak, iki ayak arasındaki açıklık 440 metre. Eğik askılı dediğimiz bir köprü sınıfı. Kaplolu değil de eğik askılı dediğimiz biraz Yavuz Sultan Selim'e de biraz benziyor. Bizim kanal güzergahı da iki ayağın arasından barajdan kuzeye doğru devam ediyor. İstanbul Kanalı'nın güzergahının şu an tam üstündeyiz. Bu Küçükçekmece Gölü'nün altından da Halkalı Isparta Kule arasının metrosunu gölün altından delme tüneliyle geçirdik Sayın Cumhurbaşkanım. Bu da yine Kanal İstanbul'a göre yaptığımız projelerden bir tanesi. Onu bitirdik.
Sular ve 50 bin konut yapıyoruz. 50 bin konut yapıyoruz. Eğer
İki ayrı ama kısa kısa iki sunumla size bilgi arz etmek istiyoruz. Bir tanesi Kanal İstanbul'un kendisidir.
Karadeniz'i dünyaya açacak yol bizden geçiyor. Burası bir su yolu. Hali hazırda zaten Boğaz'da 12 saat yukarı gemiler geçer, 12 saatte aşağı geçer. Tek yön uygulaması vardır.